Beşinci Bölüm Gerçeklik Testi. on yedi Ocak Cumartesi günü yine soğuk ve kasvetli bir sabaha gözlerimi açtım. Ve M D'nin iki bin yüz ellinin kontrol altında tutulabilen iklimi hakkında söylediklerini hatırladım. Her şey gerçek olamayacak kadar iyiydi diye düşündüm. Tüm bu olağanüstü sosyal ve bilimsel değişimler sadece yüz yetmiş dört yılda nasıl meydana gelmişti? Ama şunu da derhal kabul etmeliyim ki yine zamanda bir yolculuk yaparak bin dokuz yüz yetmiş altıdan yüz yetmiş dört yıl geriye bin sekiz yüz ikiye gitsem, oradan bakıldığında bin dokuz yüz yetmiş altının dünyasında gerçekleşmesi imkansız bir rüyaydı. Huxley ve Orwell gibi yazarların gelecekle ilgili öngörüleri üzerine düşündüm. Onlar insanın geleceğine büyük bir kuşkuyla bakmışlardı. Elbette onlar mikro insandan söz ediyorlardı ki M D'ye göre mikro insan hala kendini yok etme sürecindeydi. Orwell ve Huxley makro insanı hayal edilebilecek kadar geniş bir perspektife sahip olsalardı, bu onların yazılarını nasıl etkilerdi diye merak ettim. Sonra benim de iki bin yüz elli dünyasını kendi hayal gücümün ürünü olmadığını gösterecek somut bir kanıta sahip olmadığımı hatırladım. Birden burada gerçekten var olup olmadığımı anlamak, bir şeye dokunmak, biriyle konuşmak, bir ses işitmek için güçlü bir ihtiyaç hissettim. Odanın karşı tarafına baktığımda Carl'ın yatağının her zamanki gibi özenle yapılmış olduğunu gördüm. Günlüğüm onun yatağının üstünde duruyordu. Yataktan fırladım ve dengemi kaybettim. Az kalsın yere düşüyordum. Takma bacağımı takmayı unutmuştum. Bu olay burada, bu anda gerçekten var olduğumu doğrulamaya yetti. Burada bin dokuz yüz yetmiş altıdaydım. Tamamen uyanıktım ve tek bacaklıydım. Sekerek Carl'ın yatağına gittim. Günlüğümü aldım ve üzerine iliştirilmiş notu gördüm. Öğleyin konuşuruz. Saatime göre neredeyse dokuz olmuştu. Yani ben yine geç uyanmıştım. Carl gelmeden önce iki bin yüz ellideki veya rüya dünyamdaki son deneyimlerimden hatırladıklarımı yazmak istiyordum. Aceleyle giyindim, çabucak kahvaltı ettim ve heyecanla yazmaya giriştim. Carl on ikiye çeyrek geçe geldiğinde ben hemen hemen bitirmiştim. Yazılı sayfaları günlüğümden çıkararak ona uzattım. Böylece ben yazacaklarımı tamamlarken Carl da en son rüya deneyimlerimi hemen öğrenebilecekti. Ben yazmayı bitirirken Carl da okumayı bitirdi. Birkaç saniye birbirimize baktık. Sonra o sessizliği bozdu. Dostum diye sırıttı. Sen tüm zamanların en süper rüyalarını gören olmalısın. Üstelik tek bir güzel süper kadının sana aşık olmasıyla da yetinmiyorsun. Saçları kısa olsa bile biri sarışın biri esmer iki kadına sahip oluyorsun. Tamam dedim. Söyleyeceğim başka bir şey yok mu? Rüyaların sürekliliği seni hiç etkilemedi mi? Bu rüyanın bir önceki rüyanın bittiği noktadan başlaması seni hiç etkilemedi mi? Peki geleceğin toplumuyla ilgili verilen ayrıntılı bilgilerin artarak devam etmesine ne diyorsun? Carl'ın yüzü ciddileşti. Evet John dedi, etkilendim. Ama dürüstçe söylemem gerekirse ne düşüneceğimi bilemiyorum. Sadece eğer bu olayı ciddiye alırsak ikimizin de tımarhanelik olabileceğimizi düşünüyorum.
Bunu düşün John, şu başlığı gözünün önüne getir. İki genç psikolog, ihtisaslarını tamamlamaya bir yıl kala aşırı çalışma yüküne dayanamadı ve eyalet akıl hastanesine kaldırıldı. Bu sözler eğlendirici ama aynı zamanda rahatsız edecek kadar akla yatkındı. Tamam tamam dikkatli olacağım Carl, söz veriyorum dedim. Onu gizli tutmanın bile sorunumuzu ortadan kaldıracağından emin değilim John. Bu rüya senin için bir saplantı haline geldi. Bu konuda düşününce onun haklı olduğunu kabul etmek zorunda kaldım. Sanırım haklısın Carl. Tüm yaşamım boyunca böylesine doyum verici ve karşı konulmaz biçimde çekici başka bir şey yaşamadım. Onun çekiciliği konusunda hala biraz kuşkuluyum diye ekledim. Yapmayı planladığım şey başka herhangi bir varsayım gibi onu da test etmektir. Nihai test Lea'nın önerdiği gibi bu mikro varoluştan kurtulmayı ve iki bin yüz ellinin dünyasında sürekli olarak yaşamayı öğrenip öğrenemememle ilgili olacaktır. Aman tanrım John! Carl koltuğunun ucuna kadar geldi, sesi panik doluydu. Sen ne dediğini biliyor musun? Eğer bu rüya zihinsel bir sapmaysa, hoşa gitmeyen gerçeklerden bir kaçışsa sen sonunda ot gibi yaşar hale gelirsin. Sürekli rüya dünyasındayken bin dokuz yüz yetmiş altının gerçek dünyasında bir hastaneye kapatılıp damardan beslenir hale gelirsin. Al, dış ortamla ilişkini kesmiş bir şizofren daha. Carl ayağa kalktı ve odayı adımlamaya başladı. Hiç konuşmuyordu. Sessizlik devam ederken ben gerçekten hastalanıyor olabileceğim ihtimalini ciddi biçimde düşündüm. En sonunda dış ortamla ilişkisiz bir şizofrenin bitkisel yaşamını sürdürecek kadar kötüye gider miydim? iki bin yüz elli dünyasında sürekli kalmayı başarırsam bin dokuz yüz yetmiş altıdaki bedenime ne olurdu? Bitkisel yaşama mı girerdi? Yoksa sadece ortadan kaybolur ya da ölür müydü? Bunlar benim yanıtlayamayacağım sorulardı. Keşke M D'ye sorabilsem diye düşündüğümü fark ettim. Buldum dedim. Eğer iki bin yüz ellide sürekli kalırsam bin dokuz yüz yetmiş altıdaki bedenime ne olacağını döndüğümde M D'ye soracağım. İşte bu harika dedi Carl acı bir alayla. Günah işlemekten kurtulmak için şeytandan yardım isteyelim. Ama Carl ben... Dinle beni John diye sözümü kesti. Şunu anlamalısın ki dev bir bilgisayar tarafından yönetilmesine izin veren bir toplum, gerçek bir toplum olsa bile hasta bir toplumdur, hasta. Dur bir dakika Carl diye karşılık verdim. Adil olalım, pragmatik olalım, sonuçları kıyaslayalım. bin dokuz yüz yetmiş altıdaki mikro toplumumuz kısa süreli maddi zevkler uğruna diğerlerini bencilce sömürüyor. Bu bencilce davranış özgürlüğümüz, ailemiz, devletimiz, ulusumuz, dinimiz adına ya da komünizm, sosyalizm, kapitalizm ve bunun gibi adına sergilenip sürdürülüyor ve akıl almaz ölçüde ıstırap yaratıyor. bin dokuz yüz yetmiş altının dünyası kuşkuyu, güvensizliği, nefreti ve hem ulusal hem de uluslararası çatışmayı besleyen bencilce bölünmelerin dünyası. Bu böylesine bölünmüş ve işbirliğinden uzak bir dünya ki sonunda kendi toprağını, suyunu, hayvan yaşamını, hatta soluduğumuz havayı, gezegenimizin varlığını tehlikeye atacak kadar kirletti.
Halkımıza gelince her üç kişiden en az biri yoksulluk, hastalık veya yarı açlık içinde yaşıyor. Üstelik bu dünyada yaşayan herkese yetecek yiyecek, giyecek, barınak, tıbbi bakım ve eğitim sağlayacak kaynaklarımız ve teknolojimiz varken. Sorum şu Carl, bunu neden yapmıyoruz? Galiba kahrolası ben merkezciliğimiz yüzünden John diye yanıtladı Carl. Ama çözüm tüm sorunlarımızı çözmesi için bir makineye devretmek değildir. İşte bu tam bir sorumluluktan kaçış olur. iki bin yüz ellide onlar sorumluluktan kaçmıyorlar dedim öfkeyle ve birden Carl'ı, belki kendimi de garip deneyimlerimin gerçekliğine, değerine ve doğruluğuna inandırmaya çok ihtiyaç duyduğumu fark ettim. Tamam Carl dedim sakin olmaya çalışarak. Beni mümkün olduğunca açık fikirli olarak dinle. Çünkü eğer duygularımıza kapılırsak başımıza gerçekten derde girer. iki bin yüz elli toplumu hakkında öğrendiğim her şey insanların birbirlerini önemsediklerini, birbirlerine gerçekten yardımcı olmaya çalıştıklarını gösteriyor. Bu sorumluluktan kaçmak değildir. Üstelik onlar bencilce davranışın uzun vadeli yıkıcı sonuçlarını görebilecekleri çok geniş bir perspektif sağlayan bir yaşam felsefesi geliştirmişler. Başka bir deyişle makro perspektiflerinden onlar hepimizin birbirimize bağlı tek bir bütün olduğumuzu ve bu yüzden en önemsiz görünen bir bireyin mutluluğunun ve esenliğinin bile herkesi ilgilendirdiğini görebiliyorlar. Birbirinizi sevin. Sen kardeşinin koruyucusun. Ne ekersen onu biçersin. Veya başkalarının sana davranılması istediğin gibi davran gibi sözler sadece bu daha geniş perspektiften anlam kazanıyor. Ama şu lanet makineye ne diyorsun diye başladı Carl. Rahat bırak şu makineyi diye bağırdım. Makro felsefeyi ya da tekamül etmiş ruhları kendine çekebilen makro bir toplumu geliştiren M D değildi. Yaşayan her varlığa sevgi, sabır, iyilik ve anlayışla yardım etmeyi sağlayan da M D değildi. Hayır, bunları yapanlar bencil olmayan makro yaşam tarzını seçen makro toplumun insanlarıydı. Ya elde edilen sonuçlar diye devam ettim. üç yüz milyon insan savaştan, kirlilikten, yoksulluktan, bencillikten, nefretten uzak yaşıyor. Ve her biri eğitim görmüş ve sağlıklı, barınakları var ve günde üç öğün doyurucu yemek yiyorlar. Eğer böyle yaşamak hastalıksa diye bağırdım, yumruğumu masaya indirerek, Tanrı aşkına ben hasta olmayı seçiyorum. Carl bana inanmaz gözlerle baktı. Sonra, John seni hiçbir şeyi böylesine tutkuyla savunurken görmemiştim dedi. Bağırıyorsun, karşı çıkıyorsun, yumruğunu vuruyorsun ve yemin ediyorsun. Bütün bunlar benim için yeni. Ne düşüneceğimi bilmiyorum. Benim şimdiye kadar bu yaşama katılmamış bir seyirci olduğum gerçeğini anlamaya ne dersin? Ben her zaman sakin ve kontrollü olmakla gurur duydum. Ama aslında sorumluluktan kaçıyordum. Şimdi, en sonunda ilgiliyim, yaşama katılıyorum, sorumluluk yükleniyorum ve ne olursa olsun bundan vazgeçmeyeceğim. Geleceğin dünyasını öğrenmek ve keşfetmek için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Carl yavaşça başını salladı. Yüzündeki gerginliği görebiliyordum. Korkuyorum dedi. Kendimi sana dünyadaki herkesten daha yakın hissettiğimi, sana yardım etmek için canımı bile verebileceğimi biliyorsun. Bir felsefeye göre diye devam etti. Eğer bir insanın hayatını kurtarırsan ondan sonra o hayattan sorumlu olursun. Eh, Vietnam'da senin hayatını kurtarmıştım ve şimdi bir takım psikotik sanrılara o hayatı yok etmesine izin veremem. Ama Carl diye başladım. Hayır, şimdi sen beni dinle diye direndi. Bir yandan da güç kullanarak aklımı başıma getirmek istercesine yumruğunu bana doğru sallıyordu. Ani büyük kişilik değişimlerinin zihinsel rahatsızlığın klasik belirtileri olduğunu benim kadar iyi biliyorsun. Ve sen az önce tamamen yeni bir kişilik kazanmış olduğunu kabul ettin. Sözlerine ara vererek beni dikkatle süzdü, fırlattığı bombanın beni etkileyip etkilemediğini görmek istiyordu. Etkilendiğimi gördüğü için tatmin olmuş bir halde devam etti. John, seninle içinde yaşadığımız realiteye karşı senin rüya dünyanın erdemleri konusunda tartışmayacağım. Ben de iyilikten, merhametten, herkese adil davranılmasından yanayım. Bencilliğe, aşağılık davranışlara ve her türlü kötülüğe karşıyım. Tüm bunlara rağmen geleceğin rüya dünyasına kaçmak yerine bin dokuz yüz yetmiş altının nahoş realitesiyle uğraşacağım. Aramızda bir sessizlik oldu. Carl söylediklerini düşünmem için beni kendi halime bırakmıştı. Onun ani kişilik değişimleri ve nahoş realitelerden kaçış hakkında söylediklerini düşündüm ve bunların beni biraz korkuttuğunu kabul etmek zorunda kaldım. Ancak hala iki bin yüz elli ile ilgili rüyaları görmeye başlamadan önce var olan John Lake'e geri dönmenin mümkün olmadığına inanıyordum. Rüyamdaki geleceğin dünyasını sonuna kadar araştırmaya kararlıydım. Peki Carl'ın bunu kabullenmesini nasıl sağlayabilirdim? Tamam Carl dedim sonunda. Söylediklerini kabul ediyorum. Belki deliriyorum. Belki de yaptığım ağır doktora çalışmasının nahoş realitesinden kaçıyorum. Ama gerçek er ya da geç ortaya çıkacaktır. Eğer duru görü, telepati ve benzeri makro güçleri kullanmayı öğrenirsem onları sana burada bin dokuz yüz yetmiş altıda gösterebilirim, değil mi? Carl şaşırmış görünüyordu. Yani dedi, eğer rüyanda bu güçleri kullanabildiğini görür ve onları uyanıkken beni tatmin edecek biçimde sergileyemezsen bu psikotik sanrılardan vazgeçeceğini mi söylüyorsun? Evet Carl diye yanıtladım. Aynen öyle söylüyorum. Rüyamı dünyamı test etmek istiyorum. Eğer bu testi geçemezse gerisini boş veririz. Carl rahatlamış bir gülümsemeyle omzumu okşayarak şimdi mantıklı konuşuyorsun dedi. Gerçeğin test edilmesi konusunda son kararı bana bıraktığına göre bu garip rüyalara ilgi duymayı sürdürmene karşı çıkmam. Ancak bu testin rüyanın gerçek dışı olduğunu ortaya koymasının uzun zaman almayacağına inanıyorum.
Aramızda sessizce anlaşarak bu konudan söz etmeyi bıraktık ve öğleden sonrayı başka şeylerden konuşarak geçirdik. Sonra akşam yemeği yemek için dışarı çıktık. Ardından da gençlerde uyuşturucu alışkanlığı ile ilgili bir filmi izlemeye gittik. Eve dönerken bizim kuşağımızda gittikçe artan uyuşturucu kullanımını tartıştık ve bu durumun mikro toplumun nahoş realitesinden umutsuz bir kaçış veya daha iyi bir realite bulma çabasından kaynaklandığı konusunda fikir birliğine vardık. Daha sonra yatağımda yatmış uykumun gelip gelmeyeceğini beni götürmesini beklerken rüyamda güzel bir geleceğe gitme güdümün uyuşturucu kullananların güdüsüne benzeyip benzemediğini merak ettim. Bu düşünce beni rahatsız etti ve odanın karşı tarafında yatan Carl'a seslenerek eğer testimizi geçemezse rüya dünyamı unutacağım konusunda verdiğim sözü bir kez daha tekrarladım. Carl sorunu çözmüş olduğumu söyleyerek bu anlaşmadan kaynaklanan memnuniyetini ifade etti. Oysa ben uykuya dalarken hala kendimi rahatlatmaya çalışıyordum. altıncı Bölüm. John'un Alfası ve Rana. Bir kez daha merkezi danışmanın sesiyle uyandım. Uykuda geçirdiğim süreyi öğrenmek için hemen araya girdim. Ama bu kez M D, Alfa odasındaki koltuğun kütüphanedeki koltuklar gibi zihin beden izleme tertibatı olarak tasarlanmadığından bana bu bilgiyi veremeyeceğini söyledi. Carol henüz dönmediğine göre bu defa da iki bin yüz elli zamanda birkaç saniye içinde geri dönmüş olmalıydım. Kafamı işgal eden bazı soruları M D'ye sormaya karar verdim. Biliyorsun, zamanda tüm bu ileri geri gidişler bin dokuz yüz yetmiş altıdaki yaşamıma zarar veriyor. Kardeşim bir çeşit akıl hastalığına yakalanmak üzere olduğumu düşünüyor. O bu konuda güçlü savlar öne sürdü. Ben onun haklı olduğunu kabullenmek zorunda kaldım. Sorunu çözebilmek için iki bin yüz ellinin gerçekliğini test etmeye karar verdik. Eğer senin tanımladığın makro güçlerden bazılarını geliştirebilir ve onları bin dokuz yüz yetmiş altıda sergileyebilirsem, o zaman Carl ve ben iki bin yüz ellinin gerçek olduğunu kabul edeceğiz. Aksi halde rüyalarımı sadece yıllarca ara vermeden çalışmanın yarattığı gerilimleri hafifletmek için oluşturduğum büyük bir kaçış tertibi olarak kabul edeceğiz. Söyle bana, bu makro güçlerden bazılarını geliştirmem mümkün mü? Ve eğer geliştirebilirsem bin dokuz yüz yetmiş altıya döndüğümde onlara sahip olabilir miyim? M D tek bir sözcükle yanıtladı. Evet. iki bin yüz ellide sürekli olarak kalmam mümkün mü diye sordum ardından. M D'nin yanıtı, evet, eğer üçüncü düzey farkındalığına erişirsen iki bin yüz ellide sürekli olarak kalabilirsin oldu. Bu ne zaman olacak? Bu tamamen senin arzuna ve onu gerçekleştirebileceğine inanmana bağlı. Peki bazı makro güçleri geliştirmem ne kadar sürer diye sordum.
M D'nin yanıtı önceki yanıtına bant kaydıymış gibiydi. Bu tamamen senin arzuna ve onu gerçekleştirebileceğine inanmana bağlı. Yanıtın yinelenmesine belki de mekanik bir aksaklığın neden olduğunu düşünerek bandın takılıp takılmadığını anlamak için M D'ye adımı sordum. bin dokuz yüz yetmiş altıdaki adın John Lake dedi. iki bin yüz ellideki adın ise John sekiz dokuz yüz yirmi yedi çünkü Delta dokuz yüz yirmi yedide doğmuş yedi tane John var. Bazı makro güçleri geliştirmem ne kadar sürer diye sorumu yanıtladım. Yanıt hala aynıydı. Bu tamamen senin arzuna ve onu gerçekleştirebileceğine inanmana bağlı. Bir yandan makro güçleri geliştirmenin ne kadar zaman alacağını öğrenemediğim için düş kırıklığına uğrarken, öte yandan bu güçleri bin dokuz yüz yetmiş altıda sergileyebileceğim için sevindim. iki bin yüz ellideki kimliğimi duymak için içimde hoş bir duygu uyandırmıştı. Üçüncü düzey farkındalığa erişirsem iki bin yüz ellide sürekli kalabileceğimi öğrenmek bana derin bir sevinç ve rahatlama getirmişti. Ancak canımı sıkan bir konu daha vardı. bin dokuz yüz yetmiş altıdaki bedenime ne olacağını merak ediyordum. M D'ye, eğer üçüncü düzey farkındalığa erişir ve iki bin yüz ellide sürekli olarak kalırsam bin dokuz yüz yetmiş altıdaki bedenime ne olacak diye sordum. Az ve öz konuşan M D dümdüz yanıtladı. Ölecek. Carol makro kimlik bileziğime geri döndüğünde ben aynı anda hem ölmenin hem de yaşamanın nasıl bir şey olabileceğini anlamaya çalışıyordum. Carol gülümseyerek bileziğini bileğime geçirdi ve işte senin kişisel makibin dedi. Çeşitli işlevleri olan bu bileziğin saat, besin dağıtıcısı, kalp ve beyin dalgaları izleyicisi ve telepatik gücü sınırlı olanlar için iletişim birimi taşıdığı halde bu kadar hafif olmasına şaştım. bin dokuz yüz yetmiş altıdaki kol saatim bundan epey ağırdı. Carol bileziğin su geçirmez ve kırılmaz olduğunu söyledi. Bileziğin enerji kaynağını sorduğumda makiplerden tutun da en büyük ulaşım araçlarına ve hizmet mekanizmalarına kadar tüm araç gerecin enerjisini merkezi danışmaya bağlı bir enerji santralinden aldığını söyledi. Bunun atom enerjisiyle işleyen bir santral olup olmadığını sorduğumda Carol bunu kesinlikle reddederek nükleer atıkların mikro insanın çevre kirliliği sorunlarını büyük ölçüde arttırmış olduğunu açıkladı. Kendi sistemlerinde kozmik radyasyon yer kürenin devinimle yarattığı kuvvetlerle birleştiriliyordu. Bunlar bir kristal tarafından yakalanıyor, tekrar aktifleştiriliyor, yansıtılıyor ve büyütülüyordu. Sonra böylece oluşturulan merkezi bir enerji santralinden her yöne yayılıyordu. Birimlerde kullanılan enerji ise santralin yayın frekansına elektroakustik bir ayarlanma ile elde ediliyordu. Bu enerji kaynağı bulununca insanın artık başka enerji kaynağına bağımlılığı kalmadığı için dünyanın yakıtla ilgili kirlilik sorunu da ortadan kalkmıştı. Söz konusu kristal ve onun nasıl çalıştığı hakkında sorular sorduğumda Carol giydiğimiz tuniklerin de çok benzer ve minyatür bir kristal yapıya ve işleme tabi tutulduğunu ve bunun için kullanıldığını söyledi.
Sözlerine devam ederek geri dönüşümü ve tüm atıkların değerlendirilmesini nasıl öğrendiklerini anlattı. Öyle ki dünya gezegeni bilinen tarihi boyunca hiç böylesine temiz olmamıştı. iki bin yüz ellinin havasının pırıl pırıl açıklığını ve tatlılığını hatırladım. Döküntü ve atıklardan arınmış nehirleri, gölleri ve denizleri imgelemeye çalıştım. Carol M D'den bize dünyanın iki bin yüz ellideki halini göstermesini istedi.